Şimdi bir daha Adriano'ya doğru. Adriano. Adriano bir şut. Tamam, çok iyiyiz. Attık araya şimdi. Neymar. Şimdi Muhammed Salah. Bir daha Messi'ye. Ronaldinho. Mbappe. Şimdi Griezmann. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz PES 2024'ümüz çıktı arkadaşlar. eFootball 2024 mi dersiniz, PES mi dersiniz, artık size kalmış. Arkadaşlar videosunu çekmiştik biliyorsunuz. Bugün arkadaşlar Abdullah abimiz bir hesap verdi Discord'dan. Komando abimiz. Arkadaşlar oyunun net en iyi hesabıdır. Yani daha üstüne bir hesap görmem arkadaşlar, görmedim de. Bugün arkadaşlar Abdullah abinin hesabındayız. Ona bugün arkadaşlar bir kadro kuracağız. Max takım gücü deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdiden söylüyorum, kemerlerinizi takın baba. Öyle bir hesap ki görmeniz lazım. Arkadaşlar şöyle lafı uzatmadan gördüğünüzde 9 milyon GP'si falan var. Oyun planı diyelim. Şöyle arkadaşlar Fener kadrosunu takı şey kalmış. Abi Abdullah abi kusura bakma, senin Fener kadronu bir tık harcayacağız abi. Şöyle 3-1 4-2'mizi aldık arkadaşlar. Şöyle şimdi arkadaşlar 7'yi açtığım zaman ağzınız açık kalacak büyük ihtimal. Hemen böyle ağzınızı kapatmadan ben açayım. Hoppala. Baba baba bunlar ne böyle bak arkadaşlar. Arkadaşlar Abdullah abimiz Messi almış. 103 Messi, paket Messi. Arkadaşlar bu paket Messi alınır mı alınmaz mı? Siz bir söyleyin. Ben bir zaten oyun oynayacağım, bakacağım. Sizlere de arkadaşlar bu Messi çekiliş yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani çok istek olursa bir tane ayarlarız yani. Messi'nin 3 tane kartı var arkadaşlar hesapta, görüyorsunuz. Şöyle Goat'ımız arkadaşlar ilk başta ofansif orta saha yaparak başlayalım. Uf, 103 ne arkadaşlar ya. Baba bu oyuncu ne böyle ya. Şöyle arkadaşlar sırala dediğimizde pozisyon genel derece dediğimizde yani Haaland. Şurada Haaland'ı alalım. Baba Mbappe'yi alalım. Şöyle arkadaş şu an öylesine koyuyorum. Oliver Kahn'ı da çıkarmış. Yani Oliver Kahn 102 oluyor arkadaşlar. Oyunun en iyi kalecisi herhalde şu an overall olarak. Mükemmel. Yani hesap akıyor. Şöyle baktığımda daha şimdiden 2827 yani hesap akıyor baba. Şöyle yedekleri hemen dolduralım arkadaşlar. İzninizle şöyle hemen koyalım. Yani 2875 koydukça yükseliyor arkadaşlar. Şöyle bunu mesela göbek yapalım. 2906 oldu. Hesap muazzam bir şey ya baba. Abdullah abi acaba kim bilir buna kaç para harcadı arkadaşlar. Ne kadar yatırdı. Yani vallahi bu evini satmıştır abi. Yani Abdullah abi bu oyuna yatıracağına bir tane ev almıştı şimdiye. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle biz arkadaşlar hem konuşurken de şöyle koyayım arkadaşlar. 3048 oldu. Arkadaşlar benim hesabı biliyorsunuz ilk videoda gösterdim zaten. Benimki 3115 falan olmuştu arkadaşlar. Yani Abdullah abininki benimki kat kat üstün benimkinden. Şöyle baktığımızda oha Carlos falan var baba. Carlos'u da çıkarmış Abdullah abi. Burada bir de şey vardı, Nesta vardı. Nesta'yı da mı çıkardım be abi? Sen ne yaptın be? 3107 oldu arkadaşlar şu an. Aman aman aman. Bu hesap ne böyle ya? Tamam şöyle yedekleri Arda Güler yavrum çık bakayım sen. Şöyle başka kimi alabiliriz? Haaland'ın kartı da varmış. 102 101 herhalde arkadaşlar. Şöyle seni de alalım mesela. 101 oluyorsun. Vay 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 abi vay. Şöyle arkadaşlar Gerrard'ı da koyalım mesela. 3138 oldu. Oğlum bu hesap ne be arkadaşlar be. Şöyle arkadaşlar şimdi geldik işin zor dediğimiz yere. 102 olan bir şey var. Burada 102 102 hepsi 102. Şöyle yapalım o zaman. Yani babuş bizi zorda bırakma. 138 oldu. Bir tane daha alma hakkımız var arkadaşlar. Van Nistelrooy'u mu alalım? Aynen. Nerede o şey? Tadic Reis sen bir çık.
3141 oldu arkadaşlar. Daha artar bu sayı. Yani defanslarda bir şey yapabileceğimiz var mı? 100 defansımız var. Oraya bir Matthäus falan çeksek nasıl olur? Şöyle yapsak. Uf, 301 41 falan oldu. Owen'ı falan şey yapabilir miyiz? Yani Cannavaro falan. Owen. Aha. Cannavaro da yükseltti. Hatta şöyle olursa yani pek bir şey değişmiyormuş. Şöyle yapalım o zaman. Arkadaşlar daha neler yapabiliriz? Şöyle bir duraksadım şu an. Düşünüyorum. Yani Matthäus aynı. 101, 100, 100 olan var mı ya şöyle baktığımızda? Ne yapabiliriz arkadaşlar? Ne yapabiliriz? Şöyle yedik. Aha bir dakika, Leva 100 mü lan orada? Aynen Leva 100 arkadaşlar. Peki kimi alsak oraya 101 olur? Kimi alsak 101 olur. Kimse alamıyoruz herhalde arkadaşlar. Şöyle bir bakayım yine de. Yani 101 yapabileceğimiz biri yok gibi arkadaşlar ya. Bir dakika, Iniesta'yı alınca kaç oluyor? Aha, Iniesta 101 yaptı. Göbekli 101 oluyor Iniesta. Başka kimi koyabiliriz? 101, 101, 101, 101. Hepsi 101 anasını satayım. Biz kimi koyacağız yani arkadaşlar buraya? Şöyle bir şeyler yapsak, düşünsek. Arkadaşlar ben bir bakayım. Belki 3145 falan yaparız. Yani denemekten zarar gelmez. Yapamazsak zaten hemen bir oyuna geçeriz arkadaşlar. Oyunda bir hesaba bakarız falan. Hemen geliyorum. Yani arkadaşlar baktım yani pek bir şey yapılamıyor. Arkadaşlar yani ilk 11 ve yedeklerde arkadaşlar yüzlük oyuncu yok. Böyle bir hesap olamaz yani arkadaşlar. 101'den aşağı oyuncu yok lan. Bu nasıl bir hesap lan? Yedeklere baktığımızda daha yedekte var ya arkadaşlar 50 tane kadro çıkar. Şu epiklere bakın, bak bak. Aşağı indikçe neler neler çıkıyor arkadaşlar. Abi hesap mükemmel yani. Abdullah abinin eline koluna sağlık, parasına sağlık. Abi hesap akıyor yani. Hesap dop dolu. Arkadaşlar ben hemen bir ilk 11 kurup hemen bir online maça giriyorum. Rakibimiz arkadaşlar Galatasaray'la çıktı. Şöyle arkadaşlar bir kadro kurdum. Yani arkadaşlar kadro kurmakta o kadar zorlandım ki, o kadar iyi oyuncular var ki yani biraz zorlandım açıkçası. Şöyle baktığımızda Schmeichel'ımız en yukarı bakıyor ama Oliver Kahn'ı denemek istiyorum arkadaşlar. Mbappe'miz falan da yukarı bakıyor. Messi'miz düz bakıyormuş. Messi bizi üzdü be. Onun dışında arkadaşlar Ronaldinho ofansif orta sahada oynatalım. Adriano da en yukarı bakıyor be. Adriano da deneyelim arkadaşlar. Adriano'yu severim yani. Ve defanslardan biz defans almış mıyız arkadaşlar? Almamışız. Güzel. O da iyi. Şöyle arkadaşlar formalara bakalım. Rakibimiz sarı kırmızı. Oo, güzel derbi. Abdullah abimiz de Fenerliymiş. Biz Galatasaraylıyız. Ama olsun. Rakibimiz de Galatasaraylı. Abdullah abi de Fenerliymiş. Rakibimizin takımı arkadaşlar 2982 gücü var. Güzel. Güzel bir takımı var. Şöyle ileri diyelim. Oo, Cruyff kaldı lan sol kanatta.
Kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle.
Şöyle arkadaşlar başlama vuruşunu rakibimiz diyecek. Arkadaşlar siz nasıl buldunuz 2024'ü? Yani hoşunuza gitti mi? Oyun nasıl olmuş? Bence şutlar vesaire gayet iyi. Yani plaseler zaten klasik girmiyor hala. Ben girdiğini düşünmüyorum. Aha, Adriano'nu kaldır be. Salah'a doğru. Güzel geldik, atamadık olsun. Yani arkadaşlar sert şutlar mükemmel gidiyor. Onun dışında falso biraz tırt sanki. Messi alırsın be oğlum. Arkadaşlar defans yapması da zorlaşmış. Ataklar daha kolay yapılıyor artık. Yani defans yapması sıkıntı. O yüzden yani yakında arkadaşlar isterseniz bir nasıl defans yapılır videosu çekmemi isterseniz tabi bir video gelir arkadaşlar.
Şöyle arkadaşlar Ronaldinho, Messi, Salah bir tek top daha. Oo, rakibimiz güzel kapadı. Şimdi en aşağıyı gördük. Adriano geçer mi geçmedi Otamendi. Alır mıyız, alamadık. Edgar Davids'i çektik arkadaşlar. Oyunun en iyi dostudur yani net. Şöyle geri çekelim Coman. Coman'dan alabilir miyiz? Rakibimiz top çeviriyor arkadaşlar. Şu an gereksiz top çevirmeler yani bunlar. Attık şimdi Ronaldinho Cruyff'a doğru. Ama çok uzaksın be Cruyff. Arkadaşlar Cruyff'un asıl mevkisi olmadığı için sıkıntı yaşıyoruz orada. Carlos'umuz da 101 ha, ona göre. 101 miydi 102 miydi öyle bir şeydi. Yani biz zengin olmadığımız için bilemiyoruz arkadaşlar. Hop at oğlum Ronaldinho, aferin. Şöyle 4-3-1'i çıktık. Pek alışkın da değilim bu dizilişe. Şimdi Muhammed Salah bir daha Messi'ye. Ronaldinho bir falso çok kolay tutuyor ya abi. Arkadaşlar vallahi bence olmamış ya falsolar. Yani bir bakımla biraz daha güzelleştirmeleri lazım. Zor giriyor yani hala. Defans da zor yapılıyor. Falso da zor atılıyor. Baba ben anlamadım yani. Şöyle Carlos attı arkadaşlar. Messi'ye gider mi? Şöyle Messi ile bir çalım gelsin. Evet arkadaşlar rüzgara attık çalımı. Bu da gerçek adam olsun diyeceğim de atamadık. Şimdi Messi, Edgar Davids'imiz alırsın. Oo baksana arkadaşlar almıyor oyuncular ya. Çok zayıf yapmışlar yani.
Ağlama lan.
Şimdi Alexander Arnold attı. Edgar'ı çektik. Hocam çektik Edgar'ı. Bak mis gibi çekmişim yani. Tamam Carlos aldık. Uf Carlos mükemmelsin. Yani şöyle Adriano'ya atmamız lazım. Bir tek top geldi. Şimdi Muhammed Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah arayı gördük arkadaşlar. Tertemiz bir gol geldi. Dediğim gibi arkadaşlar defans yapması zor olduğu için araya atılan paslar kolay geçiyor ve sonucunda gol yiyorsunuz yani. 1-0 öne geçtik. Güzel bir gol bulduk. Messi'nin çok güzel bir pası. Şimdi gol yemezsek iyi arkadaşlar. Tamam. Carlos alırsın. Gir oğlum. Aha rakip topu tutamadı arkadaşlar. Attık şimdi Ronaldinho. Şöyle arkadaşlar bir daha atalım. Tamam oradan bir Cruyff'u görelim. Şöyle uzun atalım Messi'ye. Tamam Messi çok iyisin. Şöyle bir daha atsak. Messi, Adriano, Salah, Adriano, Adriano bir şut gelir mi? Havaya vurdu şutu. Ben de pek alışamadım arkadaşlar 24'e. Çok hızlı olduğu için. Yani ufak tefek oynamaya çalışıyorum. Yani ufak tefek hatalarım oluyorsa da kusura bakmayın. Yani artı 0 verdi hoca, bitir. Aynen. İlk yarımız arkadaşlar 1-0 bitiyor. Yani oyun en iyi hesabıyla döktürüyoruz diyebilirim. Şöyle iki tane şutumuz oldu. Pek de döktürememişiz arkadaşlar. İkinci yarı hakkını vereceğiz yani. Şöyle hemen de ikinci yarıya geçtik arkadaşlar. Yani Abdullah abinin hesabı mükemmel bir hesap. Yani böyle bir hesabım olmasını isterdim. Sizin de isterim arkadaşlar. İnşallah like atan herkesin böyle bir hesabı olur deyip de şöyle like'ı da gömçürün arkadaşlar. Şöyle Gakpo şimdi. Tamam araya girdik. Arnold çok iyisin be oğlum ya. Arkadaşlar hesapta herkes çok iyi aslında da.
Şimdi bir daha Adriano'ya doğru. Adriano. Adriano bir şut. Oy! Adriano. Kalecinin ellerini deldi, ellerini. O ne biçim goldü be. Kalecinin arkadaşlar bak. Şu şöyle tutması gerekiyordu ya, böyle parmakları olduğu için aldı arkadaşlar. Şöyle gol sevincini geçelim mi? Tüh, niye geçmedik biz? Kardeşimiz de kusura bakmasın. 2-0 oldu arkadaşlar. Adriano o yüzden arkadaşlar, bu yüzden seviyorum ya. Baba bir şut atıyor adam var ya, parmaklarını deliyor. Çok güzel girdik araya. Nesta mükemmelsin oğlum. Şöyle bir tek top Messi atar mı, atamadı. Messi'nin bu kartını da beğendim arkadaşlar. Gayet iyi yani. 103 Messi, daha ne istiyorsunuz lan? Bastoni şimdi araya girdik. Coman orta gelir mi? Oy güzel orta. Şimdi Messi şöyle arkadaşlar. Ben buradan nasıl çıkacağım? Ay Messi misin? Nesin sen? Mükemmel çıktık oradan. Oy oynadık mı? Oy. At bir daha pası be. Ah be. Tamam Messi. Uf. Ah be, çalım atamadım arkadaşlar. Messi çok iyi arkadaşlar yani. Çekilişini yapmamı istiyorsanız hemen yoruma yazın arkadaşlar. Tık yapalım hemen yani. Kardeşlerimizi üzmeyiz. Aha gol yedik mi? Aman dikkat. Ay rakibimiz güzel geldi arkadaşlar. Çok güzel kaldırdı. Helal olsun. 2-1 oldu. Olsun. Şöyle değişikliklerimizi yapalım aynen. Kardeşimiz de hemen durdurdu. Şöyle arkadaşlar biz Neymar'ı ne yaptık ya? Tamam oraya o zaman Vinicius Junior alırız arkadaşlar. Vinicius. Şöyle kakamızı da koyalım. Babuşlar. Tamam gel baba sen de gel. Bir sen eksikten zaten. Şöyle Mbappe'yi de alalım arkadaşlar. Mbappe bu oyunda tutulmuyor. Çok hızlı. Mbappe'si olanlar koysun oynasın. O kadar diyorum. Şöyle de Griezmann'ı alalım hatta. Hatta Neymar varken Vini'yi almayalım ya. Neymar'ımızdan vazgeçemiyoruz arkadaşlar. Şöyle 2-1 oldu arkadaşlar. Şöyle hemen değişikliklerimizi yaptık. Golü de yemişken taze taze. Yağlı yağlı. Neyse arkadaşlar fazla çirkinleşmeyelim. Şöyle attık şimdi. Mbappe'nin önüne doğru ama Mbappe'nin önüne gitmedi. Şöyle arkadaşlar mesela Edgar Davids çekmeniz lazım. Çekmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Biz de bir pas hatası yaptık. Salaklığımıza geldik. Kusura bakmayın. Şimdi of Ronaldo. Tamam araya girdik. Çıkarmanız lazım beyler. Nesta çok iyisin. Çok güzel tek toplar. Ah be Mbappe. Mbappe mükemmel hızlı ama pası güzel gitmedi. Şöyle arkadaşlar Arnold'u atalım. Mükemmelsin oğlum. Tamam gir. Mahrez gir. Mahrez gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum. Gir oğlum. Kaldır oğlum. Mbappe vur oğlum. Ah be arkadaşlar sıyırdı sıyırdı. Şöyle güzel bir tatlı bir galibiyet alırsak tadından yenmez. Kaka. Alexander Arnold attı. Kaka gir lan. Ah be Kaka. Ah be kakam. Aha. Abi Edgar Davids sen nesin? Mutant mutant arkadaşlar vallahi. Şöyle önüne atsak çok güzel gitti arabası. Mbappe'den bok gibi pas. Mbappe'yi o kadar övdük. Bizi patlattılar. Aha aldık. Kaka mısın be? Neymar.
Mbappe. Şimdi Griezmann. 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 Antonio Griezmann. Biraz arkadaşlar Kürt Griezmann oldu ama olsun. Şöyle 3-1 oldu be. Baba oynuyor muyuz oğlum? Hesap akıyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi. İnşallah herkesin böyle bir hesabı olur. İnşallah bizim de olur. Bizim 30 epimiz falan var ama yani bu kadar da büyük bir hesabımız yok. Oy çok güzel pas be. Oğlum çocuk sen oynuyor musun be? Mükemmelsin be. Oliver Kahn bir daha kurtar. Offside oldu. Allah'tan yemiştik abi. Offside oldu. Oliver Kahn onu da yemezsin be kanka hani. O kadar 102 adamsın sen ya. Neyse arkadaşlar offside'ımsından kurtardık böyle. Şimdi indirebilir miyiz bu topu? İndiremedik. Biz illa gol yiyeceğiz arkadaşlar yani. Tutturmuşuz. Diyoruz ki gol ye, gol ye, gol ye. Bir plase arkadaşlar, plase girmiyor, girmiyor. Vallahi sert vurun gitsin ya. Oliver Kahn'ın dikmesi de yokmuş ya. Tüh. Tamam, Mbappe'yle indiremedik. Kaka'yla bir top gelir mi? Mükemmelsin Kaka. Mükemmelsin. Şimdi Neymar. Neymar. Biraz şımardım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tamam, hemen telafi edelim. Hemen telafi. Arkadaşlar gol yiyeceğiz sanırım telafi edemeden. Tamam, araya girdik. Mükemmelsin. Şimdi nereye alsam lan? Şimdi Mbappe. Aa, offside yapma be. Neresi offside be hocam be? Ah. Benim eşekliğim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tüh lan, 4-1 oluyordu. Şöyle aslında atabiliriz. Aha. Aha. Abi alın be. Bir girin alın be. Alın. Tamam. Çok iyiyiz. Attık araya şimdi. Neymar. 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 Neymar Junior. Kaç oldu lan? 4-1 oldu ve rakibimizi abi 24'te de kaçırıyoruz arkadaşlar ya. Ya bu oyunculuk ne arkadaşlar ya. Ulan 23'te arkadaşlar her oynadığım maçta rakibimiz kaçıyordu. 24'te de kaçırtmaya başladık. İlk online maçımızda rakibimiz kaçıyor. Yani kaçan rakibimiz Galatasaray derbisi. Derbide Galatasaray kaçmış bulunuyor arkadaşlar. Güzel bir galibiyet aldık arkadaşlar. Hesabı gördünüz zaten. Şu an Türkiye'nin en iyi hesabıdır arkadaşlar. Yani kanıtsız bana. Mesela gelin deyin benim 4200 bilmem takım gücüm var. Bana atın diyeyim. Ulan harbi adamın ki öyleymiş. Ama şu an arkadaşlar kolektif olarak, güç olarak yani Türkiye'nin en büyük, en iyi hesabı. Bu hesapta da oynamak gerçekten şeref verdi beni. Bence hakkını da verdim arkadaşlar. 4 tane attık rakibimize. Maçın sonucunda rakibimiz kaçtı. Yani bu videoda arkadaşlar böyle olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.